İnternet üstünden oynamış olduğum kumar günah sayılır mı? Gerizekalı, biz oruçla bahsediyoruz. Değil mi? Çiftleşen hayvan gösteren belgesel seyretsek orucumuz bozulur mu? Bozulmaz. Fakat bu hayvanların çiftleşen belgeselinde şimdi yeni bir hayvan türü daha var. İki ayaklı. Kendilerine onlar insan deseler de biz insan demiyoruz. Hayvanlarla cinsi bir münasebet yaşıyorlar. Bunların porno e, filmlerini izlersen, bunları izlerken de tutup elinizi çükünüze götürüp ileri geri yapmak suretiyle, bunun adı mastürbasyon, yapmak suretiyle bir sperm boşalımı yaşarsan orucun bozulur. Vücuda girmese de çıkan bir şey olsa da bozulur. Bir de gusül gerektirir. Hayvanı da öldürmek gerekiyormuş, öyle diyordu. Geçen öyle duyduk. Alim hocalarımız diyor ki öldürün hayvanı. Adama da diyor yüz sopa vurun. Tırnak kesmek orucu bozar mı? Küpe takmak orucu bozar mı? Bozmaz. Ama sen bunu tutup götüne takar da o zaman işte bozulur. Orucu daha uzun tutarsak sevabı artar mı? Yok yavrum, bu lastik değil. Öyle hani uzatayım da falan, yani belki yok öyle bir şey. Salak salak iş yapmayın.